Atıyorsunuz.
Laf atmıyorum gayet.
Laf atmıyor değil ya. Gelmiş uyurken bana laf atıyor.
Gayet samimiyetsiz, gayet samimiyetsiz, arkandan iş çeviren insanlarla oturuyorsun, konuşuyorsun, ilgileniyorsun.
Hiç şey yapma. Gayet samimiyetsiz dediğin şey olabilir. Sen dışarıdan böyle görmüş olabilirsin. Ama ben yatarken bak bir şey diyeceğim.
İ- İğrenç görüntüler ya. İğrenç görüntüler. Bir duruşun yok Tuncay. Ayranı da o yüzden getirdim sana. Evet, bir duruşun yok. Öyle mimikler yapmanla falanla filan olmuyor.
Olmaz.
Hiçbir duruşun yok.
Öyledir.
Hiçbir duruşun yok Tuncay.
Öyledir. Sana göre öyledir.
İstemediğin insanları yanında tutuyorsun Tuncay.
Meral, şu anki karakterin senin taşıyabileceğin büyüklükte bir karakter değil.
Niçin? O için mi? O için mi? O için mi? O için mi Tuncay?
Anladın mı? Kimin o için geri geldiği de belli.
Söylüyorum sana, istemediğin, istemediğin insanları gayet yanında tutuyorsun.
Kimin o için geldiği de belli, tamam mı? O yüzden ben yatarken gelip bana laf atma.
Tuncay, istemediğin insanları yanında tutuyorsun, konuşuyorsun, yemek yiyorsun ve ben seni kendi söyledin o insanları istemediğini.
Gelip bana laf atma ya. Evet, insanları, insanları tutuyorum etrafımda.
Senin kendi bana söylemedin mi o insanları istemediğini?
Evet, insanları etrafımda tutuyorum.
Ve sen tutuyorsun, oturuyorsun, oturuyorsun onlarla.
Buketi niye o için tutayım? Buketi niye o için tutayım? Dışlamak yerine tutmayı tercih ettim.
Buketini mi?
He?
Peki Pınar?
Ne?
E ne?
Ne o? Dışarıda bana söylediği her şeyi biliyorum hemen hemen.
Ne o? Selin?
Ama sen şu an girdiğinde bana öyle bir şey yapıyorsun ki söyle.
Ya o insanlar kalkıp senin arkana o kadar işçi. Bir şey söyleyeceğim Tuncay. Ne yapıyorsun biliyor musun?
Ne yapıyorum?
Kalkıyorsun.
Ayran içiyorum.
Her şeyin <laughs>
Başka ne yapıyorum?
her şey, her şeyin bak söylüyorum sana, evet duruşun yok.
Başka ayran bilmiyorum.
Sen istemiyorum diyemiyorsun, anladın mı?
Kime di- diyemiyorum?
Diyemiyorsun.
Ben diyeceğimi diyorum bak, sen anlamıyorsun.
Diyemiyorsun. Böyle yapıyorsun.
Ne?
Ha hadi tamam tamam diyorsun.
Söyle söyle.
Beş dakika sonra bambaşka bir şey.
He?
Ne? Ne? Tuncay iğrenç görüntü.
Kelime, kelime mi kalmadı?
Ne diyorsun? Arı geliyor, bütün dikkatimi dağıtıyor.
Bir şey diyeceğim, suratında bir değişiklik var. Ne yaptın? Bir şey mi yaptın?
Ha ne var?
Bilmiyorum, böyle garip bir şey var.
Gözlük var, doğru.
Hayır.
Uyku, uyku sersemisin ya, anlamamış olabilirsin.
Sakşın
Tuncay neyi hazmedemiyorum biliyor musun? Bak sana şunu da söyleyeyim.
ne yazmıyor?
O kızlar, hatta benim nefret ettiğim herkes oradan gidecek. Orada oturmanı istemiyorum arkadaşım.
Nerede? Bana mı diyorsun?
Evet, o kafede benim emeğim var. Benim arkamdan iş çeviren hiç kimsenin orada oturmasını istemiyorum.
Bana mı diyorsun kafede oturmayacaksın diye?
Hayır, sana demiyorum. Sen orada oturabilirsin. Orayı kullanabilirsin. Gülme. Ben söylüyorum Tuncay, sonuçlarına katlanmak zorunda kalırsın.
Öptüm bebeğim. Neylere?
Sonuçlarına katlanmak zorunda kalırsın.
Hodri meydan bebeğim.
Ne?
Hodri meydan bebeğim.
Hodri meydanmış, görürsün. Söylüyorum, ben o insanların orada vakit geçirmesini istemiyorum.
Ben de seni seviyorum.
Ben sana açık açık söylüyorum Tuncay. Gerisi sana kalmış. Bak ben söylüyorum, sonuçlarına katlanmak zorunda kalırsın.
Hasta la vista bebeğim. Hasta la vista bebeğim.
Sonuçlarına katlanmak zorunda kalırsın.
Ben Bali'deyken bana kağıt yaz. Sana haber yollarım.
Sonuçlarına katlanmak zorunda kalırsın.
Öptüm.
Bay bay. Ha ama doğru, sende de bir samimiyetsizlik varsa ayrı.
Bak oraya gelirsem o tavukla beraber seni yollarım. O da oradan gel buraya diyor bak. Bu kadar gelmez.